Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS tarih soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için yine güzel sorularım var. Son soruyu size bıraktım. Ayrıca KPSS hangi dönemde geldi onun hakkında değerlendirmelerde bulunacağız. Hazırsanız hemen ilk sorudan başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. İlk sorumuz. Buna göre 2. Göktürk Devleti'nde aşağıdaki anlayışlardan hangisinin geliştiği söylenebilir? Onun kitabelerinde fakir milletin zenginleştirilmesi, açların doyurulması ve çıplakların giydirilmesi gibi ifadeleri yer verilmiştir. Değerli arkadaşlarım, Orhun kitabeleri Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk adına dikilmiştir değil mi? Buna dikkat ediyoruz. Danimarkalı William Thomsen bu kitabeleri çevirmişti. Şimdi anahtar kelimemiz fakir milletin zenginleştirilmesi. Bu durum bizi neye götürür? Bu durum bizi sosyal devlet anlayışına götürür. Sosyal devlet ne demek? Halkın yardıma muhtaç olduğunda devletin yardım etmesi ve bununla beraber devletin halka adil bir şekilde davranmasıdır. Anlaştık mı? Şimdi şıklara bakarım. Toplumsal eşitlik. İslamiyet öncesi Türk tarihinde tabakalaşma yoktur değerli arkadaşlarım. Buna dikkat ediyoruz. Tamam mı? Özel mülkiyet kavramından da kolay kolay bahsedemeyiz. Çünkü sürekli konar göçer yaşamda oldukları için özel mülkiyetten bahsetmek pek fazla mümkün olmuyordu. Sosyal devlet doğru cevabımız. Demokratik yönetim, kurultayın varlığı bize biraz da olsun demokrasiyi veriyor değerli arkadaşlarım. Çünkü danışma niteliği taşıyordu. Hukukun üstünlüğü, Hakan dahi herkes töreye uymak zorundaydı. Bu da bize neyi gösteriyor? Hukukun üstünlüğünü gösteriyordu. Merkezi otorite, geleneksel Türk veraset anlayışı uygulandığı için otorite zayıftır. Peki hocam o ne? Ülke hanedanın ortak malıdır. Cevabımız sosyal devlet anlayışı olacaktır. İkinci sorumuz. Türk İslam devletlerinde görülen uygulamalarından hangilerine İslam öncesi Türk devletlerinde yer verilmediği söylenebilir? Şimdi ikta. İkinci halife Hazreti Ömer tarafından getirilen bir sistemdir. Eski Türklerde var olmayan bir durumdur. Biz buna toprak sistemi diyoruz. Osmanlı buna tımar sistemi diyecek. İkta sistemini kullanan ilk Türk İslam devleti Büyük Selçuklu Devleti'dir. Buna da dikkat edelim. Büyük Selçuklu bir olmayan yerleri eleyelim. Bir uygulanmamış. Kadılık yine Hazreti Ömer döneminde getirilen sistemdir. Kadı günümüz hakim ya da yargıç anlamı taşıyor değerli arkadaşlarım. Adalet işlerine bakar. Tamam bu ikisi yok. Gulam eski Türklerde görülmeyen bir durumdur. Osmanlı'da biz buna devşirme diyeceğiz değerli arkadaşlarım. Biz bunlara saray muhafızları diyoruz. Yine eski Türklerde var olmayan bir durumdur. Cevabımız E şıkkı olacaktır. İslamiyet öncesi Türk tarihi ile Türk İslam arasındaki farkları bilmemiz lazım. O yüzden bu soruyu hazırladım. Dikkat. Üçüncü sorumuz.
Osmanlı tarihi ile ilgili kuruluş dönemi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinde birincide verilenin ikinciye ortam hazırladığı savunulamaz? Şimdi sevgili arkadaşlarım, Maltepe Savaşı ile Bizans'ın taarruz gücü kırıldı ve Anadolu ile bağlantısı kesildi. Orhan Bey döneminde gerçekleşen savaştır. Edirne'nin fethedilmesiyle Balkan fetihleri hız kazandı ve Osmanlı'nın yeni başkenti Edirne oldu. Tamamdır. İstanbul'un kuşatılması, kuşatma sırasında Niğbolu Kalesi kuşatıldı ve Yıldırım Beyazıt kuşatmayı bırakarak Niğbolu Savaşı'na geçti. Tamamdır. Çimpe Kalesi Osmanlı'nın Rumeli'deki ilk toprak parçasıdır. Orhan Bey dönemi Karesioğulları Beyliği'nin alınması, Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin sağlanması. Değerli arkadaşlarım, Karesioğulları'nın alınması Anadolu Türk Siyasi Birliği yolunda atılan ilk adımdır. Anadolu Türk Siyasi Birliği Turnadağ Savaşı sonucunda sağlanmıştır. Anlaştık mı? Yani Dulkadir Beyliği alındıktan sonra Anadolu Türk Siyasi Birliği sağlanıyor. Büyük ölçüde sağlayan kişi ise Yıldırım Beyazıt'tır. Dördüncü sorumuz. 17. yüzyılda yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlı Devleti karşısında yeniden Haçlı ittifaklarının oluşturulmasında cesaretlendirici bir etki yapmıştır? Şimdi Haçlılar savunmadaydı. Ne oldu da Haçlılar tekrardan saldırıya geçme durumuna geldiler? İkinci Osman'ın Yeniçeriler tarafından öldürülmesi. Bu durum bize neyi gösteriyor? Otoritenin zayıf, Yeniçerilerin güçlü olduğunu gösteriyor. Osmanlı Devleti'nin Girit Adası'nı topraklarına katması Osmanlı'nın güçlü olduğunu gösteriyor. Her ne kadar 24 yıl sürmüşse de adanın alınması Osmanlı'yı güçlü gösterir. Lehistan'ın Ukrayna Kazaklarına saldırması. Değerli arkadaşlarım, bu durum Osmanlı'nın Lehistan üzerine sefere çıkmaya zorlamıştır. İkinci Viyana kuşatmasının bozgunla sonuçlanması, doğru cevabımız, birazdan geleceğim. Zitvatoruk Antlaşması ile Osmanlı Avusturya üzerinde siyasi üstünlüğünü kaybetmiştir. Protokolde Osmanlı Padişahı Avusturya Arşidükü'ne denktir. Ayrıca Avusturya Arşidükü'ne ne denilecek? Sezar denilecek. Caesar. Cevabımız D şıkkı. Değerli arkadaşlarım, İkinci Viyana kuşatması 4. Mehmet döneminde Merzifonlu Kara Mustafa Paşa önderliğinde başlatılan kuşatmadır. Kuşatma başarısızlıkla sonuçlandığı için Kutsal İttifak Devletleri bir araya gelmişlerdir. Bunlar Avusturya, Rusya, Venedik, Lehistan ve Malta'dır. Bu devletler Osmanlı'ya karşı birleşiyorlar ve Osmanlı'yı mağlup ediyorlar. Çünkü 2. Viyana'dan sonra başarısızlıklar geliyor ve Merzifonlu Kara Mustafa Paşa da idam ediliyor. Beşinci sorumuz. Bu soruya dikkat edelim. Nizam-ı Cedid ıslahatları sayesinde aşağıdaki devletlerden hangisine karşı Akka savunmasında zafer kazanılmıştır? İngiltere Akka savunmasında, yani bu dönemde Osmanlı'ya yardım etmiştir. Fransa, doğru cevabımız. Rusya aynı şekilde İngiltere ile beraber Osmanlı'nın yanında yer almıştır. Avusturya'ya karşı gerçekleşen bir durum değil bu değerli arkadaşlarım. Ki zaten bu dönemde Avusturya ile Osmanlı'nın arası biraz da olsun iyiye gidiyordu. Venedik genellikle deniz savaşlarında.
karşılaşılır? Cevabımız Fransa olacaktır. Nizam-ı Cedid'in ilk başarısı Fransa'nın durdurulmasıdır. Biliyorsunuz ki bu dönemde Fransa'nın başında yer alan kişi Napolyon'dur. Napolyon Nizam-ı Cedid'i yenemiyor değerli arkadaşlarım. Cezzar Ahmet Paşa Napolyon'u mağlup ediyor. Cevabımız B şıkkı. Ayrıca burada Osmanlı Devleti yanına İngiltere ve Rusya'yı alarak denge politikasını uyguluyor. Denge ne demekti? Büyük devletleri birbirine karşı kışkırtarak toprak bütünlüğünü koruma düşüncesidir. Ve burada da başarılı oluyor. Altıncı sorumuz. İşte bizim konu başlığımız KPSS'yi kim getirdi? Tabii ki 2. Mahmut getirdi değerli arkadaşlarım. Şimdi okuyalım. 2. Mahmut döneminde görülen aşağıdaki düzenlemelerden hangisinin doğrudan tımar sistemine son verilmesiyle ilgili olduğu savunulabilir? Şimdi tımar sisteminde maaşlar, yani alınan vergiler oradaki asker ve memura dağıtılırdı. Böylece hazineden para çıkmazdı. Ancak tımar sistemi kaldırıldıktan sonra memurlar artık maaş sahibi olmaya başladı. Yani artık memurlara maaş bağlanacaktı. Bunun da bazı şartları vardı değerli arkadaşlarım. Bu şartları yerine getirince memurlar maaş alabiliyordu ve iş sahibi olabiliyordu. Divan yerine Heyet-i Vükela'nın kurulması. Divan-ı Hümayun artık bozulduğu için yenileşme hareketlerine başladı 2. Mahmut. Memurlara maaş bağlanması doğru cevabımız. Askeri amaçla nüfus sayımı, biliyorsunuz ki Yeniçeri Ocağı kaldırılmıştı. Bundan dolayı ilk nüfus sayımını yaptıran 2. Mahmut oluyor. Mektebi Marif ve Adliye neyin yerine geldi? Enderun'un yerine geldi değerli arkadaşlarım. Ayanlarla senedi ittifakta padişahın yetkileri ilk defa kısıtlandı değerli arkadaşlarım. Buraya dikkat edelim. Cevabımız B şıkkı olacaktır. 7. sorumuz. Bir sorumuz da inkılap tarihinden olsun. Yani bu konuya gelen arkadaşlarım muhakkak vardır. Yukarıdakilerden hangileri 1. Dünya Savaşı'nın sebepleri arasında gösterilebilir? Gelmeyen arkadaşlar da konuya hazırlık açısından not tutabilir değerli arkadaşlarım. Şimdi sanayi inkılabı 1. Dünya Savaşı'nın genel sebebidir. <clears throat> Çünkü inkılaptan sonra sömürgecilik yaygınlaşmıştır değerli arkadaşlarım. Bu bir. Devletler arası bloklaşma yani gruplaşmalar yine 1. Dünya Savaşı'nın genel sebebidir. Yavaş yavaş gruplar belli oluyor. Tamamdır. Bolşevik ihtilali 1. Dünya Savaşı'nın sebebi değildir. 1. Dünya Savaşı sırasında Rusya'da ortaya çıkan bir devrimdir. Bu devrim sonucunda Ruslar savaştan ayrılmışlardır. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Son soru sizde değerli arkadaşlarım. Birlikte okuyalım, değerlendirelim. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bu durum Türk İslam devletlerinin aşağıdaki anlayışlardan hangisine göre hareket ettiklerini gösterir. Türkiye Selçukluları, Musul Atabeyliği ve Eyyubiler gibi Türk İslam devletleri Haçlılara karşı yoğun bir şekilde mücadele etmişlerdir. Hangi anlayış bu? Gaza ve cihat mı? Kılıç hakkı mı? Çoğulcu yönetim mi? Kanun üstünlüğü mü? Ordu millet mi? Sizleri yorumda görmek istiyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.